Badingen kanalından hepinize merhabalar dostlarım. Başarısız oldum. Başaramadım. Neyi başaramadım? Bu YouTube mecrasına çektiğim ilk videoda ne demiştim? 30 gün boyunca full fokus bir şekilde sporumuzu yapacağız. Hayatımızı tekrardan düzene sokacağız demiştim. Yapamadım. Bu ne demiştim bu video konseptinde? Uyku düzenimize dikkat edeceğiz demiştim. Edemedim. %40 verim aldık. Gün içinde boy uzatma antrenmanları yapacağız dedim. Video çekeceğiz dedim. Kanala atacağız. Bizi izleyen dostlarımız dedim faydalansın. O düşüncedeydim. Yapamadık. Boy uzatma antrenmanları yaptım ama videoyu çekemedim. Telefonda bir aksilikler oldu. Bunlar bahane mi değil. Bunlar bahane mi değil. Hiçbir şey bahane etmiyorum. Sonrasında ne dedik? Spora günde 5 gün spora gitmeyi düşünüyorum dedim. Hafta sonu bir gün ara veririz dedim. Cumartesi. Zaten pazarda spor salonları kapalı. Yapamadık. Niye yapamadık? Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Aslında çok güzel başlamıştı. İlk hafta çok iyiydi. İlk haftadan sonra yani bir 6. gün filan pazartesi yani ikinci haftanın ilk günü filan bir hastalık geçirdim. Böyle bir grip nezle oldum. 2 gün spora gidemedim. Sonra gün içinde six pack yani karın antrenman videoları çekiyordum. Bir gün video çekerken belim tutuldu. O günden sonra zaten karın antrenman videosunu geç, karın antrenmanı bile yapamadım. Yani aksilikler üst üste geldi. Ama başarısız olduğumu burada söylüyorum. Niye söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü biz bu kanalda ben bir başarımı ilan edemedim bu kanalda insanlara. Ama başarısızlığımı söylüyorum. Niye? Tekrardan biraz böyle şey oldu da. Niye? Çünkü dostlarım başarısız olmak hayatta hiç kötü bir şey değildir. Başarısızlıklardan ders almak önemlidir. Başarısız oldunuz diye hiçbir zaman üzülmeyin. Ben şu an başarısız oldum. Bir nebze biraz üzüldüm. Niye üzüldüm? YouTube mecrasındaki dostlarımız bize güveniyordu. Yani benim enerjime, benim hayat enerjime güveniyordu. YouTube'a video çekeceğime inanıyorlardı düzenli olarak. Onları biraz böyle şey yaptım. Yüzüstü bıraktım yani. Onların güvenlerini boşa çıkarttım. O yönden biraz kalben iyi değilim. İyi değilim derken biraz üzüldüm. Ama mücadeleye her zaman devam. Bu 30 günlük süre zarfında, ara ara böyle çektiğim fotoğraflar falan var. Şimdi birazdan onları da ekrana yansıtacağım. Hepinizden özür diliyorum. Bu video konseptine, bu videoda YouTube mecrasındaki video konseptine hakkıyla, layıkıyla bir şekilde şey yapamadığım için, kendimi odaklayamadığım için özür diliyorum. Benim bu söylediklerim bahane değil, kesinlikle benim hatam ama başarısızlıklardan her zaman şey almak önemli, ders almak önemli. Ben bu dersi aldığımı düşünüyorum. Tek benim üzüldüğüm nokta ise bu ilk videolarımda, yani ilk videolarımda böyle başarısız olmak biraz bana koydu. Dostlarımıza dediğim gibi yüzüstü bırakmak, onların güvenlerini boşa çıkartmak biraz beni üzdü. Ama Allah'ın izniyle YouTube'a tekrardan full fokus olacağız.
Instagram hesabımı açtım. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Fatih DSMZ. Aşağıya da linkini bırakacağım. Instagram'da kendi kafamıza göre takılıyoruz. Güzel, benim güldüğüm, her zaman güldüğüm fotoğraf videoları benim takip eden insanları da gülmesi için story olarak atıyorum. Siz de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz isterseniz. Şimdi videoyu bırakıyorum buraya. Badingen kanalından hepinize merhabalar dostlarım. Başarısız oldum. Başaramadım. Neyi başaramadım? Bu YouTube mecrasına çektiğim ilk videoda ne demiştim? 30 gün boyunca full fokus bir şekilde sporumuzu yapacağız. Hayatımızı tekrardan düzene sokacağız demiştim. Yapamadım. Bu ne demiştim bu video konseptinde? Uyku düzenimize dikkat edeceğiz demiştim. Edemedim. %40 verim aldık. Gün içinde boy uzatma antrenmanları yapacağız dedim. Video çekeceğiz dedim. Kanala atacağız. Bizi izleyen dostlarımız dedim faydalansın. O düşüncedeydim. Yapamadık. Boy uzatma antrenmanları yaptım ama video çekemedim. Telefonda bir aksilikler oldu. Bunlar bahane mi? Değil. Bunlar bahane mi? Değil. Hiçbir şey bahane etmiyorum. Sonrasında ne dedik? Spora günde 5 gün spora gitmeyi düşünüyorum dedim. Hafta sonu bir gün ara veririz dedim. Cumartesi. Zaten pazarda spor salonları kapalı. Yapamadık. Niye yapamadık? Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Aslında çok güzel başlamıştı. İlk hafta çok iyiydi. İlk haftadan sonra yani bir 6. gün filan pazartesi yani ikinci haftanın ilk günü filan bir hastalık geçirdim. Böyle bir grip nezle oldum. 2 gün spora gidemedim. Sonra gün içinde six pack yani karın antrenman videoları çekiyordum. Bir gün video çekerken belim tutuldu. O günden sonra zaten karın antrenman videosunu geç, karın antrenmanı bile yapamadım. Yani aksilikler üst üste geldi. Ama başarısız olduğumu burada söylüyorum. Niye söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü biz bu kanalda ben bir başarımı ilan edemedim bu kanalda insanlara. Ama başarısızlığımı söylüyorum. Niye? Tekrardan biraz böyle şey oldu da. Niye? Çünkü dostlarım başarısız olmak hayatta hiç kötü bir şey değildir. Başarısızlıklardan ders almak önemlidir. Başarısız oldunuz diye hiçbir zaman üzülmeyin. Ben şu an başarısız oldum. Bir nebze biraz üzüldüm. Niye üzüldüm? YouTube mecrasındaki dostlarımız bize güveniyordu. Yani benim enerjime, benim hayat enerjime güveniyordu. YouTube'a video çekeceğime inanıyorlardı düzenli olarak. Onları biraz böyle şey yaptım. Yüzüstü bıraktım yani. Onların güvenlerini boşa çıkarttım. O yönden biraz kalben iyi değilim. İyi değilim derken biraz üzüldüm. Ama mücadeleye her zaman devam. Bu 30 günlük süre zarfında, ara ara böyle çektiğim fotoğraflar falan var. Şimdi birazdan onları da ekrana yansıtacağım.
Hepinizden özür diliyorum. Bu video konseptine, bu videoda YouTube mecrasındaki video konseptine hakkıyla, layıkıyla bir şekilde şey yapamadığım için, kendimi odaklayamadığım için özür diliyorum. Benim bu söylediklerim bahane değil, kesinlikle benim hatam ama başarısızlıklardan her zaman şey almak önemli, ders almak önemli. Ben bu dersi aldığımı düşünüyorum. Tek benim üzüldüğüm nokta ise bu ilk videolarımda, yani ilk videolarımda böyle başarısız olmak biraz bana koydu. Dostlarımıza dediğim gibi yüzüstü bırakmak, onların güvenlerini boşa çıkartmak biraz beni üzdü. Ama Allah'ın izniyle YouTube'a tekrardan full fokus olacağız. Instagram hesabımı açtım. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Fatih DSMZ. Aşağıya da linkini bırakacağım. Instagram'da kendi kafamıza göre takılıyoruz. Güzel, benim güldüğüm, her zaman güldüğüm fotoğraf videoları benim takip eden insanları da gülmesi için story olarak atıyorum. Siz de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz isterseniz. Şimdi videoyu bırakıyorum buraya.
Evet dostlar, bu spora başladığımız ilk gün. Bu birinci hafta olması lazım. Aynı gün. Aynı gün. Bu üçüncü hafta. Bu da aynı şekilde. Bu dördüncü hafta, yani son günlerim. 26. gün filan. Bacak antrenmanı sonrası aldığımız pump. Bu da arkadaşımla attığım son antrenman. Sırt çalışmıştık.